كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا والله، كسر ظهرنا. تلاقي العجائب كنز.
كل من عنده إنسانية، كل من عنده دم يتحرك، كل من عنده ضمير يساعدنا. ما عندنا إمكانية احنا.
تصدق يا عمو كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين.
إن شاء الله تصلون إلى إخوانكم السوريين بالسلامة إن شاء الله، وأنتم محملين بهذه الروح، روح الكرم والشهامة العراقية.
Mukaddes Abbas Aleyhisselam Türbesi heyeti, Necef kentindeki Yüce Dini Merci'nin direktifi ve türbenin şer'i mütevellisi Seyyid Ahmet Es-Safi'nin yönlendirmesiyle depremden etkilenen Suriyeli kardeşlerimize yardıma gitmeye devam ediyor.
سماحة السيد أحمد الصافي.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله
Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, Müslümanların derdiyle dertlenmeden sabahlayan Müslüman değildir buyurmuştur.
ناشد كل الدول، ناشد الإنسانية يجوا يساعدونا يا أخي، مصيبة وقعت علينا.
Genel olarak Irak halkı ve Hazreti Abbas aleyhisselam türbesindeki hizmetkar kardeşleriniz insani hizmeti kendilerine adet edinmiş durumdalar. Bu Necef kentindeki yüce dini mercimizin ve türbenin şer'i mütevellisi Ahmet Es-Safi'nin vizyonudur. Kalpleri, dilleri ve akılları daima Suriyeli depremzede kardeşlerimize yardım etmenin aşkıyla dolu.
Bu yolculuk Allah'ın izniyle şu anda aralarında tırlar ve tıbbi araçların da bulunduğu 67 aracın ve 200 kişinin yola çıkmasıyla başlıyor.
Ebu'l-Fazl el-Abbas aleyhisselamın merhametinden ve İslam dünyasına yaptığı babalıktan esinlenerek ve Ayetullah el-Uzma Seyyid Ali Es-Sistani'nin depremden etkilenen ihtiyaçlılara yardım edilmesi yönündeki direktifinden sonra bu grup yola çıktı. Yaşlı, sahipsiz kalmış ve göç etmek zorunda kalan Suriyeliler için Yüce Dini Merci Seyyid Ali Sistani, Hazreti Abbas aleyhisselam türbesinden ve maddi ya da manevi yardım etmeye gücü yeten tüm Müslümanların bölgeye yardım etmesini emretti.
بعونه ماديا أو معنويا.
والله احنا مقدمين ارواحنا قبل المساعدات.
Biz yardımda önce Suriyeli kardeşlerimiz için canlarımızı ortaya koyuyoruz. Allah'ın izniyle onlara yardım eli uzatacağız. Allah muvaffak etsin.
Yüce Dini Merci Seyyid Ali Sistani'nin bu babalık ve merhametli duruşu sadece Şii, Sünni ya da Hristiyanlar için geçerli değildir. İnsanlık sıfatı taşıyan herkes için geçerli bir duruştur.
أتمنى توصل هالرسالة إلى المرجع الأعلى السيد علي السيستاني. شكرا كتير كتير يا عراق.